Ya. Of aşkım. İlk defa bir şey deniyoruz şimdi. Sen de bunu kameraya...
Ne deniyorsun şu an? Bu nedir?
Tamam bir çek kamerayı.
Tamam, bu ne olduğunu tam çektim.
Tamam çek kamerayı.
Kendime tutuyorum. Ne olduğunu söyler misin?
Çevireceksin ama kapatırsan söyle.
Çevirmeyeceğim, çevirmeyeceğim ya.
Ya kaşımı bir tık kırmak istedik yani tonunu. Çok siyah ya.
Hı.
Saçım da bir tık kaşıma göre açık. Tık böyle saçıma yakın olsun diye.
Orijinal rengi değil mi saçın zaten?
Saçım orijinal rengi, kaşım da orijinal rengi.
Kaşın. E tamam. Orijinal orijinalliğini neden bozsun?
Hayır, sarı olmayacak. Bir tık saçımla aynı renk olacak. Çok siyah ya. Nasıl?
<laughs> Tamam. Ya sıkıldım hadi ya.
Sen daha.
5 dakika dedin.
Lan ben seni gemideyken 6 ay bekliyorum. Sıkıldım diyor muyum?
Doğru söylüyorsun aşkım. <laughs> Buraya konuş.
Sealog bitti. Kapatır mısın?
Yeah. I gotta live, I gotta live, y'all. I gotta live, I gotta live, y'all. Listen, listen. I gotta live and I gotta do it like that. The haters fussing.
Anneler günü hediyeni mi denedin?
Evet.
He? Denedin mi? Beğendin mi?
Hala emin değil.
Sen eski kulaklığını mı kullanıyorsun?
Yok ya, buraya o takılı ya. Şunu.
E çıkar.
Ya onu diğer telefon için. İkisini de kullanıyorum. Diğeri yukarıda kaldı. Ne yapayım, ne yapayım?
Babacığım, sen niye okula gitmedin?
Servisi kaçırdım.
Servisi mi kaçırdı?
Bu ayakkabı sıkıyor demedim mi?
Ne?
Ayakkabı sıkıyor demedim mi?
Yok, sıkmıyor. Hayır, önleri sıkıyordu sadece.
Milan. Ağlıyor. Arabayı şöyle eskitmek lazım. Hayır ya, kalp var orada, görmüyor musun?
Ha şu mu?
Ulan aşkım, romantik bile yapmıyorsun adamı.
Hayır aşkım yani
Romantik olmama bile izin vermiyorsun.
arabanın eskisini gösterip kalp görme.
<laughs> İşte romantizm.
Evet.
Romantizm.
Ada sabah servisi kaçırmış. Şimdi onu bırakacağız. Ama bugün asıl çıkmamızın amacı hastaneye gitmek. İrem'e holter takılacak. İrem taşikardi hastası. Son bir haftadır falan da aşırı rahatsız hissediyor kendini. O yüzden bir hastaneye gideceğiz. 24 saat holterle gezecek. Yani holterin olayı o. Gerçi daha doktor söylemedi ama muhtemelen holter genellikle öyle yapıyorlar. 3 sene önce falan, 3 mü 4 sene önce falan yine gitmişti. Yine gitmiştik, holter takmışlardı. Daha önce de takmışlar. Hadi gidelim. 3500 TL mi?
Evet, 3500.
Muayene ücreti 3500 TL'ymiş. Profesör olunca böyle oluyormuş.
Oradaki uzman doktorlara 2000-2500 lira. Çok bir şey değil.
Şimdi önce EKG çekilecekmiş. Ondan sonra doktorun yanına. Ama biraz kalabalık galiba. Holter takılıyor şimdi. Bir de ne dedi? Kan tahlili istedi. Ne kadar kibar ve ilgili bir doktormuş ya. Çok beğendim ve çok güzel aktarıyor. Kan tahlili falan verdikten sonra çıkacağız. Hastanede işimiz bitti. Holter takıldı. 24 saat çok kahve içip hareketli olacak mısın aşkım? Doktor ne kadar şeydi ya. Kibar ve açık, ne kadar net açıklıyordu her şeyi. Herkesin anlayabileceği dilden.
Evet. İyi bir doktor.
Yani şimdi seni yoracağız gün boyunca.
Ay şimdi ben zaten yorgunum.
<laughs> Nereye yorgunsun?
Uyuyamadım da.
Sen hiç yorulmayan bir hayatın var. Senin biraz yürüyüş falan yapman lazım bugün.
Niye mesela sadece yürüyüş yapınca mı yoruluyor insan?
Evet.
Ne alakası var?
Yani hareket edince. Sen hareket etmiyorsun diye.
Ne Allah'ım ya. Oldu oldu etmiyorum. Sen ne diyorsun benim yerime?
<laughs> Neyse, seni bugün biraz yoralım.
Yorma aşkım.
Hadi yemek yemeye gidelim.
İstersen burada borsaya yürüyelim.
Ha, olur.
Ama öldürsen yürümem.
Benim için uygun. Doktor için daha uygun bence. He?
İmkansız.
Tamam hadi. Hadi gidelim o zaman. Yine mekandayız.
Yemeğimizi de yedik. Şimdi İrem'in bir tane bakıcısını <laughs> aynen İrem'in bok bok işleriyle uğraşıyoruz.
Bok bok işleri.
Bir tane bakıcısını otogara bırakacağız. Ondan sonra da kadın kuaförüne saçlarımı kestirmeyeceğim. İrem çok ısrar ediyor ama. Kadın kuaförüne erkek saçı kesilir mi?
Allah'ım. Kadın kuaförü değil. Kesim eğitmeni bir kadına saç kesilir.
Yazın abi. Ya bu kadın saçı kesim eğitmeni.
Ay gerçekten at gözlüğüsün ve şeysin, cinsiyetçisin. Ne alakası var?
Ya gidince Pınar'a sorarsın.
Saç saç yani. Tamam sorarım.
Gidince Pınar'a sorarsın.
Peki Pınar'dan alacağın cevap tatmin edecek mi seni?
Nasıl edecek?
Yani benim söylediğime gelirsen ne diyeceksin mesela?
Mümkün değil gelmemiz. Tamam, senin söylediğine gelirsem Pınar'a saçımı kestireceğim.
Gel, o zaman sormaya da gerek yok. Yani hayır, mümkün değil gelmemiz diyorsun.
Bence işte mümkün değil gelmemiz.
Yani Pınar onaylamayacak.
Hayır.
Tamam.
Hayır, Pınar der ki kesebilirim tabii ki. Ama bir erkek kuaförü gibi kesemem diyeceğine eminim.
Tamam. Peki.
Yani bizi yolmaya çalışmazsa. Ki Pınar da sanmam çalışmaz yani.
Çok ayıp. Çok ayıp.
<laughs> Neyse şu senin işlerini halledelim mi?
Oraya koyma.
Sen ne kaybediyorsan aşkım şu iyi niyetinden kaybediyor.
İyi de günah yani. Kızın eli dolu bir tanesini alabilirdim mesela. Kadın yolcu binecek şu an.
Ama biliyor.
Heh, tamam. Hayır yok, şey yapmıyorlar ya.
Yanına binerse bayan biner zaten.
Tamam hayır, o yüzden sordum zaten. Yanı dolu mu değil mi diye.
Maria'yı bıraktık. Şimdi İskenderun'a gidecek. Biz de kuaföre gidiyoruz.
Durmuş'un saçını kestirmeye. <laughs>
Bu benim saçımı değil aşkım. <laughs>
Tamam sen. Zaten senin saçın 2000 lira etmez aşkım.
Düşün bir de 2000 liraya kesecek.
Ha, bir de linçliyorlar beni. Allah için beni çekme ya. Üf, bak yine sinirlendim ha. Beni çekme. Böyle. Onlar beni linçlerken burayı kesmek zorundayız diyor musun?
Gerçekten yani o yorumları yapan rezilsiniz ya.
Terbiyesizler.
Harbiden rezilsiniz yani.
Bir şey söyleyeceğim. Yani siz benim gibi bir karınız oldu da mı? Bu kıskançlık, fesatlık başka hiçbir şey değil. O yüzden ben sizin gibi adamlarla beraber değilim.
Rezilsiniz gerçekten.
Bu ne?
Ben de ona dikkat ettim. Elektrikli şarj edilebilir gibi duruyor ama hiçbir yerde şey yok. Ediyor.
Aç artık şu
Bak bağırma bana.
<laughs> Aşkım ya. Yine şey verir misin?
Neyi?
Dezenfektan.
Ben oraya niye buraya koydum ki?
Burada yer yok. <laughs>
Bakın arabadaki her şeyi çöpe atacağım.
Hiçbir şey atamazsın. Yemin ederim seni çöpe atarım.
Vallahi ya.
Yemin ederim.
Ama gerçekten atacağım.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Bak arabanın anahtarını alırım, bir daha göremezsin.
Yer yok mu?
Bak bırak bulmayı göremezsin bir de.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Holterlisin ya, seni birazcık heyecanlandırmam lazım.
Gerçekten bunu aldım.
Bugün biraz stres altında olması lazım. Doktor öyle dedi.
Aşkım stres altında olmam değil. Hareketli olmam lazım. Stres altında değil. Yanlış anlamışsın adamı yine.
<laughs>
<laughs> Adamı yanlış anlamışsın yine.
Hayır ya, adam yani kalp ritmini yükseltecek şeyler. Stres senin kalp ritmini tam ritmini yükseltecek işte.
Hayır ya, hareket dedi, hareket. Sinirlen demedi, kız demedi.
O da kalp ritmini yükseltir.
Tamam da o strese bağlı bir yükseklik. Adam onu istemiyor.
Tamam adam fark etmez ki ne olduğu önemli değil ki adamın için.
Adamı duymamışsın ya. Adam dedi ki kalp kapakçığında kaçırma var. Diyor ki yok öyle bir şey demedi.
Onu duymadım ben.
Ultrason çekilirken zahmet edip kalkıp geldin mi?
Onu sen... Evet. Yani nereye geldim zaten bir adım ötendeki koltukta oturuyordum.
E dedi ya orada kadına bir şeyler yazdırırken.
Ama ben orada duymadım. Onu ben duymamışım ya.
Hafif kaçırma vardı. Ne kaçırıyor ki acaba kalp kapakçığı?
<laughs> Ne kaçırıyor? İdrar kaçırıyor. Neyse hadi gidelim hadi.
Sana ötüyor.
Pınar'a mı gidiyoruz şimdi?
Evet, senin saçını kestireceğiz.
He, aynen hadi. İrem'in meşhur kuaförü.
Canım Pınar abla.
Aha.
Canım Pınar abla.
Tabii ki de benim dediğim gibi oldu. Yani evet, erkek tarz kesimini bilmiyorum ama kestiğim insanlar var ve beğeniyorlar da dedi Pınar abla. O yüzden saçımı burada kestirmeyeceğim. Yalnız Pınar abla gerçekten o kadar iyi bir kuaför ki bir an saçımı kestirsem mi acaba falan diye düşünmedim değil. Ama kestirmedim tabii. Hadi ben gideyim. Partners. Eve mi gidiyoruz?
Aynen.
Ha?
Evet.
Bakayım kaşlarına.
Ya.
<laughs> O zaman artık eve gidelim.
Baba. Geliyorum. Babam. Tamam bir sarıl.
Al anne.
Al al anneye gitti, bir sarılalım gel.
Anne al.
Al al anneye gitti. Al al anneye.
Babaanneni sonra. Baba. Ayşe.
Ne oldu ya?
Aşkım bu üstünü şurada çıkart.
Bugün senin yanına geliyorum. He?
Üstünü çıkart. Hastanede her yere otururuz.
Yani. Bekle. Üstümü değiştireceğim. Gel. <laughs> Baba baba. Abla gelmedi.
Ya.
Gelmedi abla. Nerede abla? Aa. Aa. Ada gelmiş. Ada gelmiş. Hoş geldin.
Pars.
Babacım hoş bulduk desene.
Hoş bulduk dedi.
Demedi.
Pars. Beni özledin mi? Beni özledin mi? Bu ne?
Tam bir ergen. Burada bitiriyorum. Tamam. Kamerayı. Bir daha alalım kamerayı. Alalım mı geri?
You gotta live.